Bir avuç kuru üzüm aynı kaloride bu kadar değil, bu kadar taze üzüme eşit. Bir yemek kaşığı fıstık ezmesi, fıstık ezmesi bu kadar fıstığa eşit. Bir adet protein bar bu kadar protein rulosuna eşit. Protein rulosu tarifini paylaştım ya da paylaşacağım. Bir bardak mandalina suyunun kalorisi ise 2 mandalina değil, 5 mandalina'ya eşit. Eğer tek hedefin kilo vermek ise volümetrik beslenmeye dikkat etmen gerekiyor. Hacimleri küçük, kalorileri büyük olan tarafı seçmemen gerekiyor. Onun yerine aynı besin değerlerine sahip daha büyük ve daha doyurucu bir şekilde kalori hesaplamasını yapmanı öneririm. Yani tek yapacağın şey besinlerin hacimlerine bakmak. Eğer bu tarafı seçersen kan şekerin hızlıca çıkacak. Belki bu porsiyonlamadan 5-6 tane yiyebilirsin ki bu çok normal. Ama bu tarafı seçersen hem hacim olarak mideni doyuracak, hem büyüklük açısından gözünü doyuracak, hem de kan şekerin hızlıca çıkmayacak. Normal koşullarda burası seni 1 saat tok tutacakken burası seni 3-4 saat tok tutacak.